Müslüman yani bizimle dalga geçtiler. Toplumla bizimle dalga geçtiler. Ya bir insan akşam gitmiş, on yılın bir akşamı bir kadeh rakı içti diye adamı asacaklardı manşetlerde, kesiyorlardı. Daha düne kadar. Oysa bir kadeh olsun altı ayda bir, üç ayda bir, hani dilinize dolaşır, içer insanlar, normal insanlar. Ya içer, ne olmuş? De geç. Oysa o içeni yani öyle altı ayda bir, bir ayda bir öyle bir kadeh içmiş insana öyle saldırmayacaksınız. O insanlar bana sorarsan bu insanlardan çok daha güzel insanlar. Çünkü böyle halleşen insanlardır arada bir içen insanlar. Halleşen insanlardır. Kendiyle dertleşen insanlardır. Allah'la konuşan insanlardır. Arada bir sitem ederler. Allah'la karşı aralarında bir samimiyet vardır. Sitem eder yani. Yani bunu da nasıl yaptın ya, bana niye yaptın gibi. Hı hı. O onun içinde halleder. İçinde bir muhabbetle Allah'la otomatiğe bağlanır ve konuşur o bunların suçladığı adamlar. O işini yapar yani Allah'la. Bağırır, çağırır ama yapar. Söyler. Bu konuşmayı bunlar hayatları boyu anlayamaz. Bunların dini ise otomatik bir şey vermiş, metin vermiş bunlara. Sabah akşam o metni kopya edip kopya söylerler yani böyle. Yani o içki içmekte olan diyelim hani falan öyle fazla da bakmayalım. Arada bir içen insanın Allah'la bir yüzleşmesi vardır her gündür. Her gün vardır. Bunlar otomatik robot gibi. Bunlar Allah'la yüzleşemez. Bunlar Allah'a yüzlerini açacak bir psikolojileri, genişlikleri, ruhları yoktur. Yani ateist diye, Allahsız dediğim insanlar bunlardır. Kopya kağıt ya, bunlar imtihandan kopya çekiyor ya. Öbürü dertleşiyor ya, tabiatla dertleşiyor, manzarayla, sevgilisiyle, Allah'la, yoksulluğuyla değil mi? Bütün buralarla dertleşen insanlardır. Allah'la güzel konuşur o insanlar. Bunlar konuşamaz. Bunlara otomatik metin verilmiş. Ruhsuz bir metin. Ruhu olmayan bir metni giderler, papağan gibi konuşurlar. Samimiyet yoktur. Bunların, bunların dünyayla samimiyetleri yoktur. Allah'la samimiyetleri yoktur. Öbür dünyayla, kendi üç dünyalarla konuşamazlar. Bakın bu kadar rezillik çıktı ortaya. Yüzü kızarabilen var mı? Yani, yani bir şaşkınlık dile getirin ya. Ya Allah'ım bunu bize niye yaptın deyin ya. Ya bu da mı deyin ya, bir şey deyin. Çünkü bunlar dünyayla yüzleşmeyi bilmez, konuşmayı bilmez, muhabbeti bilmez, isyanı bilmez, direnişi bilmez.